Şimdi Türkiye'de politika faizi ne yazık ki bütün diğer faizleri ve ekonomiyi etkileyen ve belirleyen bir gösterge olmaktan çıktı.
Şu an baktığımız zaman dolar 26, euro 29, altın 1700 seviyesinde. Yani kısa ve uzun vadede seyir ne olacaktır?
Döviz kuru da buna paralel seyretse zaten yılı %32 ile kapatır.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz ekonomist Profesör Doktor Hayri Kozanoğlu olacak. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sıcaklarla boğuşuyoruz.
Maalesef evet, biraz zorluyor bizi ama bir şekilde atlatıyoruz. Hocam ilk olarak Merkez Bankası'nın izlediği politikayı sorarak başlamak istiyorum yayınımıza. Geçtiğimiz günlerde de faiz oranını arttırdı %2,5 oranında ve şu an faiz %17,5. Ortodoks politikalara gideceklerini, faiz arttırımına başlayacaklarını söylemişlerdi aslında ama sizce şu anki hem döviz kurlarına baktığımızda hem de şu anki enflasyona baktığımızda bu politikalar iyi bir şekilde gidiyor mu, devam ediyor mu?
Evet, öncelikle bizim bir değerlendirme yapmamız için ekonomiyi yönetenlerin ufkunun ne olduğunu, geleceğe ilişkin beklentilerin ne olduğunu somut bir şekilde görmemiz gerekir. Şimdi Mehmet Şimşek göreve geldiğinden bu yana işte rasyonel politikalar, şeffaflık, hesap verilebilirlik gibi kavramlar üzerinde duruyor ama elimizde bizim somut rakamlar, geleceğe yönelik beklentiler yok. Özellikle faiz kararlarını değerlendirebilmemiz için bizim geleceğe yönelik enflasyon tahminlerinin Merkez Bankası'nın bilmemiz gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, en son Mayıs ayında yayınlanan enflasyon raporunda 2023 enflasyonu 22,3 öngörülmüştü. Bunun gerçekçi olmadığı, şu anda Türkiye'de yaşanan enflasyonun hiç örtüşmediği ortada. O nedenle yarın nasıl bir enflasyon beklentisi var yıl içinde, onu görüp bir değerlendirme yapmak daha uygun olacak. Size söylediğiniz gibi şu anda politika faizi %17,5. Diyelim ki enflasyonu %40 ve üstünde yıl sonu tahmin ederse bu tam gerçekle örtüşmese dahi en azından üzerinde konuşabileceğimiz bir rakam olur. Şimdi Türkiye'de politika faizi ne yazık ki bütün diğer faizleri ve ekonomiyi etkileyen ve belirleyen bir gösterge olmaktan çıktı. Yani Amerikan Merkez Bankası Fed'in bugün toplantısı var. Muhtemelen %5'ten 5,25'e çıkartacak. Yine bu hafta Avrupa Merkez Bankası ECB'nin toplantısı var. Onların da 25 puan faiz arttırmaları bekleniyor. Şimdi Amerika'da faizler Merkez Bankası tarafından arttırıldığı zaman bütün piyasadaki tahvillerin fiyatları ona göre belirleniyor. İşte Amerika'da en önemli bir gösterge ipotekli ev kredilerinin faizleridir. Ona göre belirleniyor. Mevduat faizleri ama Türkiye'de şu anda politika faizi %17,5, ihtiyaç kredisi çekmek istediğiniz zaman %45'in üzerinde bir faizle karşılaşıyorsunuz. Veya bankalar mevduata daha bir ay öncesine kadar %45-50 aralığında faiz ödüyordu. Şu anda %30'lara düşmüş durumda. Yani Merkez Bankası faizi belirleyici bir faiz olmaktan çıktı. Sadece şöyle Merkez Bankası'nın politika faizinden referans faiz belirleniyor. Referans faiz üzerinden de bankaların ticari kredilere uygulayacağı faiz, bir de yurttaşlarımız açısından, en geniş kitleler açısından kredi kartı aylık faizleri belirleniyor. Örneğin seçimlere kadar politika faizi %8,5'da tutulmuştu. Politika faizi %8,5 iken kredi kartlarının aylık vade farkları 1,36 idi. Şimdi bu son değişiklikle 2,89'a kadar çıktı.
Evet.
Yani Türkiye'de artık borçlanmak da daha pahalı bir hale geldi. Yani kısacası şu anda Merkez Bankası seçim sonrasında işte tırnak içinde o rasyonel kavramına uygun olarak faizleri arttırma yoluna gitti ama bunun şu anda Türkiye'de yaşanan enflasyonla tam örtüşmediği ve bu nedenle de diğer faizleri belirlemede önemli bir rol oynamadığını söylemek gerekiyor.
Peki sizin de az önce söylediğiniz gibi kredi kartlarında aylık faiz oranı 2,89 oldu. Bunun ardından Sayın Şimşek de açıklamada bulundu ve dedi ki bu kararlar cari açığı azaltmaya ve enflasyonu orta vadede düşürmeye yöneliktir bir açıklaması oldu. Siz de bu görüşe katılıyor musunuz?
Şimdi kredi kartı faizlerinin doğrudan cari açıkla bağlantısını kurmak zor. Şöyle, Türkiye'de enflasyon, yani Merkez Bankası TÜİK'in kendi rakamlarıyla dahi %40'lar civarındayken kredi kartı faizleri 1,36 idi. Böyle olunca işte ihtiyaç kredileri 20'lerdeydi, tüketici kredileri insanları borçlanarak harcamaya teşvik ediyordu. Şimdi normal olarak kredi kartlarının aylık vade farkları Türkiye'de de böyledir. Enflasyonun yıllık enflasyon üzerinde bir faize işaret eder. İhtiyaç kredileri de böyledir. Onun için genellikle alt orta kesim, dar gelirli insanlar zor duruma düşünce bu kredi kartlarını yaygın bir şekilde borçlanma aracı olarak kullanırlar. Şimdi hatırlatmak gerekirse kredi kartlarının iki fonksiyonu var. Bir ödeme fonksiyonu. Örneğin ben de kredi kartı kullanan biri olarak ödeme fonksiyonundan yararlanırım. Ama kredi kartı bakiyemi her ay öderim çünkü alışkanlığım öyle, bu avantajlı değil. Ama son 2 yılda bu avantajlı bir duruma geldi. O nedenle de böyle geliri yerinde olan orta sınıf, orta üst sınıf, profesyonel, beyaz yakalı insanlar kredi kartı limitlerini sonuna kadar kullanarak, ihtiyaç kredileri çekerek dövize yöneldiler, borsaya yöneldiler veya harcama veya işte beyaz eşya alımlarını, mobilya alımlarını öyle çektiler. Araba aldılar, taşıt kredisinden yararlandılar. Şimdi bu faiz oranlarındaki artış biraz gerçek zemine oturmasını getirecek. Yani geliri geçimini sağlamaya yetmeyen insanlar kredi kartı kullanacak veya ihtiyaç kredisinden yararlanacak. Bunlar da genellikle ithal ürünü çok kullanmayan insanlar. Yani o açıdan çok sınırlı bir etkisi olabilir. Kredi kartı, tüketici kredisiyle işte cep telefonu alan, yurt dışından ithal araba, motosiklet benzerleri alan taşıt kredisiyle insanları bu alımlarının önünü kesebilir ama ben bunun etkisinin çok sınırlı olacağını düşünüyorum.
Hocam bir de kur korumalı mevduat hesapları için zorunlu karşılık oranı tüm vadelerde %15 oldu. Bu durumla ilgili yorumunuz nedir?
Şimdi şöyle, kur korumalı mevduat bu hafta açıklanınca 3 trilyon doları geçtiğini göreceğiz. Ama 3 trilyon dolara dayanmış durumda. 3 trilyon dolar yani 3000 milyar liraya %15 uyguladığınız zaman bu bankaların 450 milyar lira zorunlu karşılığı Merkez Bankası'na yatırmaları anlamına gelecek. Diğer bir ifadeyle piyasadan 450 milyar lira çekilmiş olacak. Bunu niye yaptılar? Çünkü piyasada likidite çok arttı. Şimdi seçime kadar Merkez Bankası döviz kurunu 20 TL'nin altında tutmaya çalıştığı için Döviz müdahaleleriyle, özellikle kamu bankaları aracılığıyla döviz satıyordu. Siz döviz sattığınız zaman TL'yi çekersiniz. Yani bunun daha iyi anlaşılabilmesi açısından bir yurttaş döviz almak istiyorsa cebindeki TL'leri verir. Mesela bugün işte 27 lira civarında döviz. 100 dolar almak istiyorsa 2700 lira verir, 100 doları alır. Piyasaya 2700 lira para vermiş olur. Tersi 100 dolarını satıp TL'ye dönmek istiyorsa da 100 doları satar, 2700 lira cebine girer. Merkez Bankası için de öyle aynı mantık geçerli. Seçimden evvel döviz satıyor, piyasadan TL çekiyordu. Bu sefer yeni döviz alabilmek için piyasadaki TL miktarı azalıyordu. Bugün ise tersi. Seçimlerden bu yana 20 milyar dolar civarında döviz alındığı tahmin edilebiliyor. Yaptığımız hesaplar yaklaşık bunu gösteriyor. 20 milyar dolar aldığınız zaman piyasaya bugünkü kurla 540 milyar lira veya daha önce aldığı zaman 500 milyar liranın üzerinde bir para bırakıldı. Kur korumalı mevduatın, daha önceki kur korumalı mevduatların dönüşlerinden de döviz kuru yükselince ciddi TL ödemeleri oldu. Bu da piyasadaki TL miktarını arttırdı. Bu da dövize yönelebilecek paranın piyasadan artmasını getirdi. Bunun sonunda bu paranın bir kısmını çekiyor. Şimdi bir önemli nokta da şu, bankaların mevduatlarının %60'ının TL olması gibi bir kural vardı. Bu kural bankaları bu oranı tutturabilmek için eksik kaldıkları zaman mevduatlara yüksek faiz ödeyerek TL ağırlığını arttırmaya zorluyordu. O %60 oranını %57'ye çektiler. %57'ye çekince bankaların eli biraz rahatladı ve bankalar daha evvel seçimlere kadar %45-50 aralığında mevduata faiz öderken bunu %30'a kadar düşürdüler. Şimdi bankaların elindeki TL miktarı azalınca mevduat çekebilmek için faizleri yükseltmeleri, bunun da kur korumalı mevduata ilgiyi azaltması bekleniyor. Ama bankaların elinde diğer bir yol da var. Bankalar şunu düşünebilirler. Zaten kredi talebi, faizler de yükseliyor. Kredi talebi çok yüksek değil. Biz bilançomuzu daraltalım. Yani yüksek faiz verip daha çok mevduat almak yerine daha az kredi verelim diye de düşünebilirler. Hangi dengede oluşacak faizler onu bilmemiz mümkün değil. Ama her ikisi de ekonomide bir yavaşlamayı getirir. Çünkü krediler azalırsa da yavaşlamayı getirir, faizler yükselirse de, çünkü genel kural şudur: faizler yüksekse elinde para bulunanlar bugün bu parayı harcayayım mı yoksa yüksek faizden yararlanıp yarın harcayayım mı, bu kararı verirler. İnsanların önüne işte %40'ın üzerinde bir faiz koyduğunuz zaman bu cazip gelebilir. Ama buradaki en büyük sorun şu: Temmuz ayında enflasyon işte Ağustos'un 3'ünde açıklanacak, %10 ve üzerinde gelecek ve böylelikle de en son 38'in biraz üstünde seyreden enflasyon %48,5, %10 olursa %48,5'a yükselecek. Daha yüksek olursa %50'yi geçecek. İnsanların bekledikleri harcamaktan vazgeçmek için de istedikleri faiz oranı da daha yukarı çekilmiş olacak. Yani faizleri yükseltseniz de enflasyonla aradaki makas en azından bir süre açılacak gibi görünüyor. Ve diğer taraftan bu faizlerin yükselmesi kredilerin genişlemesini yavaşlatabilir. Buna bağlı olarak talebi düşürebilir. Onun için Türkiye'de önümüzdeki dönemlerde hem enflasyonun hem de ekonomik yavaşlamanın birlikte seyrettiği bir döneme girme ihtimalimiz çok yüksek görünüyor.
Hocam döviz kurlarını da sormak istiyorum. Şu an baktığımız zaman dolar 26, euro 29, altın 1700 seviyesinde. Yani kısa ve uzun vadede seyir ne olacaktır? Daha da yükselebilir mi yoksa sabitte tutunmaya çalışıyor aslında şu an ama sizin yorumunuz nedir?
Şimdi şöyle, seçimlere kadar 20'nin altında tutmaya çalıştılar. Bunda da başarılı oldular ama bunu sağlayabilmek için Merkez Bankası rezervlerini tüketmek zorunda kaldılar. Neden 20'nin altında tutmayı çok önemsedi ekonomi yönetimi? Birincisi Türkiye'de döviz kuru, özellikle dolar, ekonomik istikrarın bir göstergesi, ekonomideki seyrin bir barometresi kabul ediliyor. İkincisi de Türkiye'nin dışa açıklığı giderek arttığı için döviz kurundaki yükselme haliyle enflasyonu da yukarı çekiyor. Böylelikle enflasyonu Ekim 2022'de %85'ten %40'a civarına kadar seçimlere kadar getirebildiler. Ama bunun devamı mümkün değildi. Yani herkes biliyordu ki seçimlerden sonra döviz kurları sıçrayacak. Nitekim 20'den 23'e kadar kademeli geldi. O noktada Bir günde yanılmıyorsam bu 7 Haziran'da gerçekleşti, 10 Haziran'da gerçekleşti. Bir günde 1,5 lira çıkınca müdahalede bulundular 23'te. Sonra yine kademeli bir artış oldu. 26'da müdahalede bulundular. Evvelki haftada, hafta sonu hatırlanırsa vergi artışları geldi. Vergi artışlarının enflasyonu yukarı çekeceği, bunun da kurları da hareketlendireceği bekleniyordu. Nitekim geçtiğimiz hafta başında yine 27'ye doğru geldi ve Merkez Bankası yine müdahaleye başladı. Yani 3 noktada müdahale etti. Her ne kadar müdahale etmeyeceğiz diyorlarsa da belli noktalarda müdahale ediyorlar. Ama şu anda şöyle biraz farklı bir durum var. 20 iken, 23 iken dövizin yönünün yukarı doğru olduğu çok netti. Şimdi 27'de alanlar da birlikte satanlar da olabilir. İşte seçimden hemen önce 20'nin altında dolar alıp şu anda %35'lik karı realize edenler de olabilir. O bakımdan şu anda yönü dövizin nereye doğru söylemek çok kolay değil. Ama basit bir hesapla yılın devamında da enflasyonun düşmeyeceğini kolay kolay bildiğimize göre diyelim ki yılın ikinci yarısında enflasyon %20 olsa, döviz kuru da buna paralel seyretse zaten yılı %32 ile kapatır. Veya faizler işte %40'ların üzerine mevduat faizlerinin taşınması, demin söylediğimiz likidite çekerli %40'ın üstüne çekilmesi bekleniyor. Zaten 6 aylık %40'dan 6 aylık faiz %20. Onu döviz kuruna eklerseniz yine 5 lira daha yukarı 32'yi gösterir. Onun için zaman zaman işte yabancı yatırım bankaları yıl sonu tahminini 32'ye çekti, 35'e çekti. Aslında onlar muhafazakar hesaplamalar. Yani bugünkü kuru alıyor, enflasyon kadar yukarı çekiyor ama bugünkü kur düzeyi arttıkça da o tahminler de yukarı çekiliyor. Yani özetle şu anda dövizin yönü yukarı mı aşağı mıdır net bir şekilde söylemek, yakın dönemde sıçrayacak demek mümkün değil. Ben ekonomi yönetiminin genel stratejisinin şu olduğunu düşünüyorum. İşte yaz aylarında özellikle turizm gelirleriyle bir de enerji faturasının nispi olarak düşmesiyle birlikte kabataslak cari dengenin sağlanacağı düşünülüyor. İşte bu Körfez'den beklentiler var. O da Birleşik Arap Emirlikleri ile 50,7 milyar dolarlık bir anlaşma yapıldığı duyuruldu ama bunun 8,5 milyar dolarlık kısmı bir tahvil alımı, 3 milyar dolar Türk Exim Bank'a ihracat kredisi verilecek.
Evet.
Onun dışındaki kısımların hangi tarihte ve hangi koşullarda ve hangi varlık üzerine olduğunu bilemiyoruz. Ama oradan da kabataslak gelecek bir parayla 1-2 ayda öyle çevrilebilir. Ondan sonra da işte döviz kurunun istikrar kazanması, faizlerin de yüksek olması sonucu yurt dışından sıcak paranın gelmeye başlayacağı hesaplanıyor ama bunlar çok hassas dengeler. Hani bu gerçekleşir mi? Bunu bilmek mümkün değil. Çünkü sıcak para nasıl gelir? Birincisi döviz kuru göreceli yüksek bir noktada olmalı ki dolarını, avrosunu bozdurduğu zaman daha fazla TL alabilsin. Türkiye'de yatırım olanakları yüksek faiz getirmeye, işte repo, mevduat veya borsaya giriş yüksek getiri sağlamaya uygun olmalı. İkinci etmen, üçüncü etmen ise en önem verdikleri ve bekledikleri bir noktanın olduğunu düşünüyorum. Çıkmayı düşündükleri zaman, çünkü sıcak para adı üzerinde kısa sürede de çıkabilecek, bir yıl içerisinde girip çıkan para. Çıkmayı istedikleri zaman da döviz kuru ya yerinde kalmış ya da çok fazla sıçramamış olmalı. Bunun da güvencesi nedir? Merkez Bankası'nın rezervleri yeterli düzeyde rezervleri bulunup döviz kuruna istikrar kazandırabilecek bir cephaneliğe sahip olması. Onun için bu koşulların henüz sağlanmadığı görülüyor. Zaten Türkiye'de 1.4 milyar dolardı yanılmıyorsam geçtiğimiz hafta. Seçimlerden bu yana 1.4 milyar dolar borsaya bir giriş oldu. Onun dışında belirgin bir para girişi şu ana kadar sağlanamadı.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır hocam?
Yok, zaman zaman zaten gelişmeler oldukça biz de değerlendirmelerimizi güncelliyoruz ama yıl içindeki hem cari açık beklentisi, büyüme beklentisi, en önemlisi de yıl sonu ve 2024'e ilişkin enflasyon tahmininin ne olacağını görmek büyük önem taşıyor. Yarın heyecanla takip edip değerlendireceğiz.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi günler.
Teşekkürler.